Günaydın Burciş.
Ha, oldu. Görürsem söylerim. Şu kanepede yatmaktan sırtım sunta kıvamına geldi.
Çok üzüldüm senin için tatlım benim. <laughs> Oysa ki biz ablamla içeride devasa ikiz yatakta öylesine rahat mışıl bir uyku çektik ki. <laughs> Canım benim. Çok teşekkür ederim. Sütsüz gitmiyor bu ya. Doğru. Sen ne yiyeceksin?
Herkese günaydın.
Günaydın ablacığım.
Üstünüze zafiyet, ben biraz sabah sporu yapacağım. Yalnız hemen uyarayım. Nazar etme ne olur. Apış senin de olur. <laughs> 1, 2, 3'ler, yaşasın dörtler. 4, 5, 6, Polonya battı. Ay, yoruldum. Dinlendim. İstop oynayak. Yarcan!
Abla!
Yarcan!
Enişte!
Aa!
Abla! Hadi voleybol oynayalım, voleybol.
Hayır. Toplu boks oynayalım. Erman enişten de oynasın. At sen topu. Erman!
Çok güzel abla, hadi. At içindeki öfkeni. Aferin abla. Çok güzel.
Geldi. Zumzuk.
Çok güzel ablacığım. Evet, acı yok.
Birinci, birinci, birinci.
Bravo. Burciş, alkış.
Ay bu sabah pilatesi bana ne kadar iyi geliyor. Kendimi ne kadar sağlıklı ve zinde hissediyorum. Ay. Çok teşekkür ederim canım, sağ ol. Çok sağlıklı.
Kaşık da versene ablama Burciş. Heh, aldın mı abla? Tamam.
Yarcan, eniştenin yaptığı son ve unutulmaz angusluktan beri morallerim çok eksilerde biliyor musun? Gerçi o kadar tatlı hayvanlar ki o anguslara da Erman deyip hakaret etmek istemiyorum. Şaşırdım.
Zamanla her şey düzelecek ablacığım. Zamanla her şey düzelecek. Rahat ol ne olur.
Hatta lafı bile var Yarcancığım. Yazın gölge hoş, kışın çuval boş. <laughs> Şu an güldüğüme bakınmayın, gerçekten içim kan anırıyor.
Abla ne olur yapma artık kendine bunu ya. Hem sen neden üzülüyorsun? Bırak eniştem üzülsün. Bak yarın en geç ondan sonraki gün eniştem şu eşikte gelecek, eşekler gibi diz çöküp senden af yalvaracak.
Hayır istemiyorum, gelmesin. Şeytan gömsün onun yüzüne.
Eninde sonunda gelecek abla. Eninde sonunda gelecek. Sen rahat ol. Şu anda asıl sürünen taraf öteki taraf. Yani karışmıyoruz. Eniştemle.
Aa Yarcan hadi giyin. Hadi giyin de çıkalım, dükkana geç kalıyoruz. Hadi.
Görüyorsun değil mi abla? Ben hiçbir şey halledemez.
Yarcan, ben ne olacağım?
Nasıl olacaksın abla?
Ben moralman ve duygusalman bu kadar eksilerdeyken beni böyle yalnız dızdımlak bırakıp gitmeye gönlünüz razı oluyor öyle mi?
Ya ablacığım ne var ki işte sıcacık ev. Bak küçük ekran ve plazman da var. Açarsın akşama kadar televizyon seyredersin ya biz gelene kadar.
Yarcan ben de gelsem dükkana.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.